Marmaris İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü engelli vatandaşları düşünerek onlar için İlçe Milli Eğitim binasının giriş katında Engelli Hizmet Birimi kurdu. Kamuda çalışan Engelliler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Genel Başkan Yardımcısı Tulgay Hasar da engelli vatandaşlara faydalı olacağı düşünülerek yapılan bu hizmet ve özveri için İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan'a teşekkür etmek amacıyla bir ziyarette bulundu.
Sağ olsun Milli Eğitim İlçe Müdürümüz Züleyha Hanım, biz kentsel dönüşümle uğraştığımız için iki özel bankamızı da kentsel dönüşüm engelsiz hale getirdik. Üçüncü durağımızda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzdeki Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün makamı ikinci katta olduğu için basamak engeline takılmaması için engellerimiz ve öğrencilerimiz Sayın Müdürümüz derneğimizin taleplerini dikkate almıştır. Şube müdürümüzün bulunduğu odayı biz Engelliler Hizmet Birimi olarak hayata geçirdik sağ olsun. Bize bu imkanı tanıdığı için, engelliye sahip çıktığı için Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm ve şube müdürlerime diyorum.
Engelsiz olan tüm bireyler birer engelli adayıdır diyen Hasar, engelli vatandaşlara duyarlılık gösterdiği için Aldoğan'a plaket takdim etti.
Biz yaşadığımız kentte engelliyiz ama duyarsız olan yetkililerimiz de bir engelli adaydır kendileri de. Yaşadığı kentte, temsil ettiği kurumda da kendilerini de biz engelli gibi görmelerini istiyoruz. Çünkü her sağlam insan potansiyel bir engelli adaydır diyorum.
Kesinlikle.
SEVGİ ENGEL TANIMAZ diyoruz.
Evet.
Eğitim engel aşar diyoruz. Sayın müdürümü ve şube müdürlerimi yürekten kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ben de çok büyük onur duydum. Aldığım en anlamlı, en güzel plaketlerden birisi. Bu bana çok yeni sorumluluklar da kattı.
Sağ olun.
Sevgi engel tanımaz diyen Aldoğan da, sokaklarda ve hayatın her alanında engellilerin de aramızda olduğu düşünülerek engelli rampalarının yapılması gerektiğini söyledi.
Fakat 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde de biz değerli kardeşim Turgay Bey'le bir araya geldiğimizde düşündük ne yapabiliriz? Çünkü bizim engelli vatandaşımız, sokaktaki velimiz, öğrencimiz, arkadaşımız, dostumuz, basın mensubu herkes olabilir. Ben, hepimiz potansiyel engelli adayıyız zaten. Onlar bize bir iş takibi ya da herhangi bir konuyu paylaşmak için geldiklerinde bakıyorum ki çok zorlanarak çıkıyorlardı yukarıya. Özellikle bedensel engelli kardeşlerimiz. Ne yapabiliriz dedik. Sevgili şube müdürü arkadaşımızla da paylaştık. Şube müdürü arkadaşımızın odasında engelli hizmet birimi adı altında. Çünkü bunu özellikle buraya yerleştirdik. Aslında biz her alanda engelli vatandaşımızın bir telefon açması yeterli.
Mevcut şartlara göre böyle bir birim oluşturduklarını söyleyen Aldoğan, bu bir farkındalık yaratmak dedi.
10-16 Mayıs Dünya Engelliler Haftası. Aslında Engelli Haftası günü olayına ben karşıyım. Yani 365 gün, her gün, her saat bu duyarlılığı herkesin göstermesi gerekiyor. Biz şube müdürü arkadaşımızın odasında engelli vatandaşımız gelip bir çayını yudumlarken ben aşağıya inerek buradan arkadaşlarımız gerekli ilk anda kendileriyle paylaşarak mühim olan hiçbir şekilde kendilerini sıkıntıda hissetmemelerini sağlamak. Her zaman söylediğimiz gibi empati bütün iletişimin temelini oluşturuyor. Ben sizi özellikle kamuoyunda da çok takip ediyorum.